Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en son çığlık atan kazanır oynuyoruz. Korku evindeyiz ve şifreler bularak odaları geçmeye çalışacağız. Odaları geçtikçe korku seviyemiz artacak. Ekibimiz ilerleyen odalara küçük sürprizler yerleştirdi ve içeriden çıkmak için bir saatimiz var. En son çığlık atan kazanır. Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yeah!
Abi gelmesin, vallahi giderim. Abi çok korkuyorum. Abi!
Onun.
Feride tamam.
Allah kahretsin ya!
Abi aman. Abi aman. Abi. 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 Al abi ne olur al.
Yapma yapma. Isıracak. Isıracak yapma ısıracak ama.
Lan ne oluyor?
İki çığlık hakkımız
Bir şey söyleyeceğim. Herkes sırayla mı giriyor?
Hayır, hemen giriyoruz birlikte.
Önce Feride girsin.
Hayır, en önden ben giderim. Bir şey diyeceğim, bu kapı açamıyor. Sayın Bezmenler.
Açar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Ya yine başladık ya.
Bismillahirrahmirrahim.
İyi önden girseydi.
Sana diyor. Kuralları yüksek sesle oku.
Panik atak.
Panik atak bende var.
Bende var.
Kimi sokuyor arkadaşlar?
Feride soksun.
En cesaretlimiz Baran.
Bence Baran Bence Baran
En cesaretlimiz Baran.
Aa, Baran sokuyor gerçekten.
ya beni buradan
Bir şey olmaz,
kolunu sok, kolunu. Korkmadan sok.
Buradan alayım.
Alttan sokacağım.
Ya bak böyle iyi misiniz?
Ah falan.
<laughs> Oğlum yapmayın.
Oğlum beni siz korkuttunuz.
Hadi alıyorsan al. Feride sen adamın eli var orada, görüyorum. Helal. Bravo Baran.
Bravo Baran.
5 saatte bir zinciri çektin kardeşim. Ben göremedim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oğlum ya. <laughs> Kamera bak. Korkmayın tamam mı? Gidiyorum. Tam burada biri var mı başka? Arkamızda kaldı.
Köşeye gel. Köşeye gel.
Adam arkamızda. Arkadaşlar çok korkuyorum. <laughs> Bıraksın.
Dur gel şöyle. Sağda şu.
Ne zaman açın?
Burada bulman gereken 3 adet sayı.
Her yerde sayı var abi.
3 adet sayı. Ya bu ışığı yanıp sönmeyi yapmasalar olur mu? Çok kötü gözüm çünkü şu an.
Farklı gelen sayıları bulun.
Farklı gelen. Şuradan.
Farklı gelen sayıları bulun.
6 çok var.
6, 7, 6, 7, 9, 3, 2, 1. 1, 2, 3. O şekilde mi ilerliyor?
Bence 8 olabilir.
1 de çoğunlukta.
Burada olmayan sayıları mı bulacağız acaba?
Farklı gelen.
1, 2, bana
Mesela 7 ters.
Şu mu?
Ha, farklı gelen derken belki de ters anlamında söylüyor.
Bak 7 ters.
Evet. 7
4 de
Ha.
ters mesela.
ters, 4 de ters.
4, 7.
Ama şimdi bir dakika, nereden başlıyor?
Hangi 4 ters?
Şuradan mı başlayacağız acaba?
İyi lan, gamer almam iyi oldu. Yap bakayım sen.
Şuradan mı başlayacağız?
Bir oradan başla bakayım.
Bak.
Oyunları Baran çözse, ben gözümü kapatsam, Feride beni korusa.
Şimdi 3, 5, 3, 8, 4, 9 bunlar.
Ben de kaçsam falan.
Aynen dostum.
İlk sayı 5.
Kaç sayı lazımdı?
Oğlum.
O 6 tahminimce. O da ters.
Yılan pıslıyor sandım, Kur'an çarpsın.
5.
5, 4, 7 mi acaba?
6 6 6. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne oluyor?
Aha geldi yine. Bulamazsak böyle olur işte. Feride iyi
Mert.
Gel gel.
misin?
Mert.
Abi bulamadık ya.
Abi ben sen her geldiğinde gözümü kapatıyorum.
Allah seni kahretmesin.
Hiçbir anlamı kalmıyor oyunu, biliyor musunuz? <laughs> Ben çok korkuyorum. Ay.
Buldur. Şifreleri bana söyle.
4.
5, 7, 4.
7, 5, 4 doğru.
Doğru.
Ben az önce öpüşeceğiz zannettim. Orada çok korktum.
Ben de mi?
Yok abiyle.
Ha açtım.
Ha.
Gelin ikinci odaya gidelim.
Ben önden giderim.
Yapacak bir şey yok.
Ben önden giderim, sıkıntı yok. Bu oda olmamalıydı. Bu oda olmamalıydı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Adam yanında Yiğit. <laughs> Adam mı?
Hayır ya, maske o. Feride neredesin?
O biri mi?
Az önce kolumdaydın.
O biri mi? O biri mi? Yiğit, o biri miydi?
Sen misin?
Evet.
<laughs> O biri
Evet.
Şifre tek.
miydi?
Hiçbir yere dokunmadan bulman gereken 3 adet sayı.
Ha, okey. Hiçbir yere dokunmadan sayı bulmamız gerekiyor.
<laughs> Adam mı var orada kanka?
O polis mi görüyoruz biz?
Ya sayı bulsanıza.
Ben anlayamadım, neyse. Hiçbir yere dokunmadan dedi, dokunmayın.
Hiçbir yere dokunmuyoruz.
Dokunan ceza yer gibi bir his aldım.
Sayı bulacağız.
Oğlum şuna gidiyor gözüm ya. Gerçek mi acaba?
Ya Yiğit yapıyormuş, biz de mal gibi bakıyoruz.
Hocam Yiğit yapıyor ama.
Oğlum o biri mi?
5.
Kanka dalga geçmeyin benimle. Oğlum o biri mi kanka? Açsana şunu ya abi, göreyim. Rahat edemiyorum, gidemiyorum oraya. Manken mi bu oğlum?
Değil ya, değil manken.
Sayım. Sayım bulsak.
Küfür ediyordum.
Duvardaki sembolleri gördünüz mü?
Evet.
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 Üçgen bir de yuvarlak.
7 tane üçgen var. Devam ediyorum.
Hızlı ol, son bir dakika.
Aha.
1,
Oo bir dakika iyi verdi lan.
3 yuvarlak.
2, 2, bekle çekil.
4. Oğlum sırf 4 tane burada var.
3, 4 yuvarlak, 7 üçgen, 4 yuvarlak, bir tane kare var.
Nasıl 3 sayı?
Kare başka var mı bakın.
Nerede o?
7 ve 4 doğru.
7 4 doğru.
Doğru mu?
Kare var bir tane, bir tane daha var mı bakın başka.
Oğlum 1.
Kare. 7 4.
1.
2.
İsmini söyle.
Abi söylemesem olur mu?
Feride.
Hayda!
Sana mı diyor?
Oha! Dokundu mu biri?
Abi yanlışlıkla dokundum.
Biri dokundu galiba.
Ben bir şey görünce dokunmadan duramıyorum.
İsmini söyle.
Mert Eren Bülbül abi. Ahmet Can Dündar.
Ben seni buraya geldiğine pişman edeceğim.
<laughs>
Mert, beni dinle.
Mert. Mert sana.
Ha Mert mi 4 mü abi?
Hayvanlarla aran nasıl?
Aa.
Neylerle?
Hayvanlarla.
Abi arkadaşlarım var.
Tövbe estağfurullah.
Bulduğunuz şifreyi bana söyleyin.
7 4 1 2.
2.
2 doğru.
Doğru.
Arkandaki perdeyi yavaşça aç ve tek tek ilerle. Arkada kalan benim.
Fark
Aynı anda.
Tamam gelin gelin gelin.
etmez ya. Gir.
Abi bizi kandırdı ya, arkada bir şey yoktu.
Evet çok korktuk ya.
Oh.
Abi şu çok kötü ya. Şu kelepçe.
Bulmanız gereken 6 adet sayı.
5, 3, 1, 6, 4, 2. Bunları kullanmamız lazım. 5 böyle yapıyor.
5.
Oğlum öyle bakmana gerek yok ki. Bunları Chucky yazacak şekilde planlamışlar. Şifreyi Chucky yapıp söyleyeceğiz.
Oğlum sen var ya yayıncısın işte be.
Oğlum sen Minecraft mı oynadın lan gelmeden
Oğlum.
Ya susun ve yapın.
önce?
Chucky nasıl yazılıyor ki?
Ben de Çuçki.
Aa bir dakika. Bak şimdi şöyle bir şey var.
C H U C K Y diye yazılıyor.
Haha. Şimdi 4 6 4 6'yı aklında tut.
4, 6.
U C 3 2 4 4 3 2 sende.
4 6 3 2.
3, 2 bende mi?
Aynen.
4 6 bende.
4 6 sende, 3 2 onda.
C H U C neydi lan?
3, 2.
4 4 6.
4 6.
4, 3, 2, 1.
Tamam 4 6 değil. Şu ikisi ya. Selamun aleyküm önce.
<laughs> İyi misin?
Amacımız çalıp çırpmak değil.
<laughs> Ben en yakındayım oğlum adama.
Ayağım kaydı. Düşüyordum kızın üstüne ama Feride'nin üstüne düşüyordum.
Abi nereye gideceğimi şaşırdım.
Abi.
Bir şey oldu. Oğlum aniden bayılıp gitmeyin bak. Çok terledim zaten.
Tamam.
Şifreye odaklan.
Hemen.
Süren azalıyor.
2 6 3 4 5 1.
2, 3, 4, 5, 1.
Doğru.
Oh be. Sonunda abi.
Aramızdan bir kurban seçeceğim.
Bırak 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 bırak. Ben değil, en son çömelen kurban. Baran kurban.
Her şey bu adamın dediği gibi mi oluyor videoda?
Bana kurban.
İlk geldiğin odaya geri dön.
İyi geldim, o tek başıma geri döneyim.
<laughs> Ne oldu az önce korkmuyordun?
Tek başına.
Evet sen oraya otur, ben de oraya oturmaya gidiyorum.
Bora, olduğun yerde diz çök.
Diz çökeyim.
Diz çök. Bora, korkularınla yüzleşmeye hazır mısın?
Değilim ama yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm. Abi onu değdirmezsek çok memnun olurum. Merhaba. Abi kör oldum. İşinize saygım sonsuz. Estağfurullah yani. Helal hoş olsun. Paranızı çok zor kazanıyorsunuz. Allah kolaylık versin hepinize.
Arkadaşların yanına devam et.
Ay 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 ay.
Buna ne yaptılar içeride?
Selamun aleyküm.
Ya senin gevşekliğin yüzünden bak bize şey
Merhabalar.
Evet
yapacaklar.
Sen iyi misin?
ya.
Ben iyiyim.
Ne yaptı bu içeride?
Ne oldu içeride?
Ne oldu?
Diz çöktüm.
Anlatsana bize.
İki dua okuttu. Helal olsun Müslüman. Öyle takıldık.
Okudun mu?
Tabii canım.
Mert, kelepçeye geç.
Of.
Aha.
Nereye geç dedi?
Kelepçele.
Kelepçeye git dedi.
Kendini kelepçele dedi.
Yok ne adam o kadar uzun bir cümle kurmadı. İbranice konuşuyor, ben mi anlamıyorum?
Bir şey diyeceğim. Benim bir tane çığlığım gitti değil mi? Arkadaşlar o zaman çıkışta görüşürüz.
Eğlenecek misin sen? Bu ne?
Ben sizin yanınıza geri gelemeyebilirim.
Oğlum bir şey olmaz.
Oğlum iki el kelepçe bir de.
Evet, ayaklarını bağlar mısın?
Ben bir dejavu oldum.
Ayaklarımı bağlayamam.
Oo.
Ayaklarımı da mı?
Oo.
Kanka bu legal bir şey.
Ayaklarını bağlayın.
Tamam.
Yaklaştır azıcık.
Bu legal bir şey değil yalnız.
Arkaya yaklaştır azıcık.
Yeter mi?
Ah.
Mert.
Çok sıkmayın ya.
Yanlış yaptım.
Okey mi şu an? Sıkmıyorum onu.
Tamam şu an okey de.
Tamam.
Ama özür dileriz.
Her şey için çok teşekkür ederim. Seninle tanıştığıma çok memnunum.
Allah'a emanet olun.
Ne
Biz
Kanka görüşürüz, Allah'a
Siz de bir
gidelim istersen,
yapıyorsunuz?
yere mi
hadi bakalım.
emanet ol.
Hayır, nereye gidiyoruz?
gideceksiniz?
Biz kalmayacağız herhalde abi, değil mi?
Gideceğiz.
İnşallah.
Beni burada mı bırakacaksın?
Az önce ben tektim. Hiçbiriniz yoktunuz.
Ne yaptı? İki daha okudu. Bir kelepçe mi vardı?
Ama hali çok kötü şu an.
Kafesin kapısını gördünüz mü?
Evet.
Aa.
En sol taraftan dikkatli şekilde aç.
Aç orayı.
Kendine doğru çekerek.
Nereden?
Onu çekeceksin galiba.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Dikkatli şekilde çek.
Bence cezayı biz yiyeceğiz.
Aman.
Ben nasıl geçecek?
Geçeyim mi buraya?
Herkes tek tek devam etsin.
Peki.
Işığı takip et.
Ben de gidiyorum o zaman.
Herkes tek tek dua etsin demedi mi?
Allahu Ekber
Devam et.
Ha pardon.
Allah.
<laughs>
Sizin ortanızdayım ben.
Devam et.
Tamam.
Ben gelemiyorum abi de.
Gitmeyeceksin.
Sıkıntı yok, gelin abi.
Abi iyi ki kamera gelince olsun.
Bu oda çok okey ya.
<clears throat>
Yapma.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Abi bitirelim, vallahi bitirelim.
Abi ben sana bakamıyorum, özür dilerim.
Mert iyi misin?
Ne oldu?
Mert!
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 Lan nefes alamıyor çocuk.
Mert!
Yapma yapma! Isıracak! Isıracak yapma! Isıracak yapma!
Şaka yapıyorsun.
Oğlum ne diyorsun ya?
Elendim ben, tamam bırak! Bırak!
Şaka yapıyorsun.
Bırak! Bırak!
Mert!
Lan ne oluyor?
Kim kelepçe çıktı.
Aranızdan bir kişi bir önceki odaya gidecek. O kişi Feride.
Dostum hayır.
Hayır ya, tek gitmesin.
İçimizden biri de gitsin onunla.
Tek gitmesin ya.
Sen geliyor musun Yiğit?
Bu görev Feride'nin.
Tek gitmesin ya.
Hayır tek konuşamıyorum.
<laughs>
Tek göndermeyiz ya falan.
Ya sen ne yalandan oynuyorsun.
<laughs>
Onun.
Feride tamam.
Allah kahretsin ya!
Feride.
Biz de mi gelsek ya?
Feride ismimi zikret, koşar gelirim.
Kasesi yasla.
Bak. Beni germeyin. Onun.
Feride tamam.
Allah kahretsin ya! Açamam gözümü, açamam. Allah! Ben seni çekeceğim videoyu ya! O ne lan öyle? Aa, git bana değme be. Bana değdi.
Değil mi?
Bana değme. Bismillahirrahmanirrahim. Anne. Aa, o ne lan? Ay! <laughs> Canavarlar var, canavarlar var Mert.
Feride. Oyundan elendin. Yok mu elektrikli bir şeyler? Arkadaşlar.
Sen aptal mısın?
İkinci elenenimiz Feride oldu.
Aranızdan bir kişi gidip anahtarı alacak.
Koş bakalım.
O kişiyi ben seçeceğim.
Yo yo ben olabilirim ya.
Burak.
Sen git. Baran dedi.
Burak dedi.
Baran dedi.
Burak.
Burak.
İsim benzerliği.
Burak. Burak dedi.
İsim benzerliği.
Hayır Burak dedi.
B ile başlıyor ya ikisi de.
Vallahi Burak. Burak dedi.
Burak.
Korkmuyorum da abartmamızın anlamı yok. Git al anahtarı.
Abi nerede tam olarak? Kulak.
Burak. 3 saniyen var.
3 saniyen var.
Nerede abi?
Işıkları takip et.
Aha.
Nerede abi?
Işıkları takip et diyor oğlum adam.
Ha, o tek ışık bu, doğru. Abi gelmesin vallahi giderim. Abi çok korkuyorum. Abi size saygımdan gömlek giydim geldim ya.
Olduğun yerde diz çök.
Hayvan gelmeyecek değil mi abi? Vallahi.
Burak.
Evet abi.
Korkularınla yüzleşmeye hazır mısın?
Galiba. <laughs> Abi açsana ışığı. Ana. Abi dur abi, tamam. Oo. Allah!
Burak iyi misin?
Oo, gördüm gördüm gördüm, o gözümün önünde.
Burak, gözlerini aç, kafanı kaldır.
Tamam abi.
Dostum!
Abi devam mı diz pozisyonu? İstiyorsan şu tarzda böyle.
Sakın ayağa kalkma.
Tamam. Abi gelmesin vallahi giderim. Abi çok korkuyorum. Abi yok yok.
Geri odaya sokmamız lazım yani. Ya da ikisinin yanına gitsin neredelerse artık.
Yerde küçük bir şey gördüm böyle hov yaptık abi hiç. Zaten küçükken beni köpek ısırdı. Abi köpeğe getirme bak. Vallahi getirirsen oynamam ya. Abi geldi geldi. O pitbull bir de. Abi gözünü seveyim. Yapma yapma abi dur. Abi yapma vallahi. Abi tamam oynamam ya. Yeter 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 ya. Tamam. Abi nasıl hırlıyor? Oğlum çok rüyama girecek abi. Rüyama girecek ya. Gözünüzü seveyim ya. Tamam tamam daha getirme kanka.
5 saniye içinde kaçmazsan köpeği salıyorum.
Abi bitirelim vallahi bitirelim ya. Vallahi tamam terledim, boncuk boncuk terledim, çok kötü oldum.
Evet arkadaşlar. Burak da 3. elenenimiz oldu ve Baran aslında kazandı. Ama biz Baran'a ufak bir şaka yapmak istiyoruz. Videoyu burada bitirmiyoruz. Videonun sonuna da bir ufak şaka koyduk. Ama Burak da elendi.
10.000 lirayı kaybettim ama çok mutluyum.
10.000 lirayı nereden duydun lan sen?
Feride'ye söylerken kulak misafiri oldum da dostum.
Şerefsizler geç.
Asma kilit anahtarlı mı şifreli mi?
Asma kilit mi var burada? Anahtarlı. Burak'a anahtarı almaya göndermişti. Ne yapacağım şimdi ben?
Diz çök yoksa ben çöktürürüm.
Böyle durmam lazım.
Yüzüne makyaj da yapalım mı Baran?
Yapma! Hayır! Abi onu al! Abi onu al! Abi onu al!
Yeni şarkı mı?
Abi onu al! Abi onu al! Abi onu al! Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala alihi Muhammed abi. Çok huylandım. Allah çarpsın çok huylandım ya. Abi. Abi al ne olur al. Abi! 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 Al abi ne olur al. Al ne olur al. Al lütfen al ya.
Yalvar köpek.
Allah'ım ya.
Baran, son bir sınavın var. Dışarı
Icardi söyleyip oyunu kapatayım mı? Başladı parti, eğlence vakti falan filan. Ne? Vaktim dolmaz, belimde tek vakt. Zaman işliyor tik tak. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Abi abi aman diyeyim. Abi aman diyeyim abi. Tamam abi. Tamam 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 tamam. Tamam tamam abi tamam tamam tamam. Vaktim dolmaz benim de tek bak zaman işliyor tik tak. Şarkının devamını hatırlamam abi ne olur abi. Tamam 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 tamam. Abi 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 tamam abi hayvan gelecek ben bağırdığım için abi. Abi şimdi o pitbull olduğu için buna normal bir tepki vermem normal değil. Ne? Duymuyorum. Ben duymuyorum duymuyorum nasıl yapayım duymuyorum. Ter akıyor her yerimden ya. Kalbim çok kötü atıyor.
İyi misin? Mert, su alabilir miyiz?
Yani korkmak değil, Allah çarpsın gerginlikten öleceğim ya.
Ne oldu sana? Ne oldu buna?
Oğlum bir kameradan şey
Baran.
Ciddi mi?
gözüküyordu.
Hey.
Getiriyor.
Lan iyi misin? Bir ayağa kalk.
Fake mi yapıyor?
Kelepçeyi getirsenize açsınlar anahtarı.
Ya çıkalım direkt.
Gel dışarı çıkalım gel kanka. Dayan biraz.
Direkt çıkalım çıkalım.
Dayan biraz dışarı çıkalım.
Baran. Baran.
Ya iyi misin Baran?
Tamam hava almaya çıkacağız gel.
Heh, al.
Al al su.
Anahtarı versin anahtarı.
Anahtarı getirsene anahtarı. Geldi geldi.
Kaldırsana bir.
Geliyor geliyor.
Tut kanka.
Heh, al al al. Oh.
Dur.